Çekmiş.
Çay içecek mi babacığım sen?
Ama bekleyecek biraz. Çünkü sıcak. Abisi çay içecek mi?
Sıcakmış babacığım.
Hı.
Gaganı nerelere sürttün sen Çakıl?
İşte şunları yiyor ya.
He.
Telleri yiyor.
Öyle her tarafa ısırır durursan öyle soyuluyor gagan bak. Tamam mı? Kerata.
Onun kakasına şey sürmek lazım. Badem yağı.
Evet.
Burada yok mu badem yağı?
Götürdüm herhalde.
Burada da yok herhalde, yaylada.
Yaylada mı? Yo, şey de var herhalde.
Yok, badem yağı ne işi var?
Ha, yok doğru. Babam? Üşüdün mü babacığım? Canım babam. Yanaş şöyle. Sobaya doğru. Bu yana gelme. Öbür tarafa git de sobaya doğru git. Yandın mı yoksa? Ha, yanmış. Güzel dur. Yapma babacığım. İşin gücün yaramazlık arkadaş.
Senin arkadaşın ne diyor arabayla ilgili?
Ne arabası babacığım?
Beraber alacağız demedin miydi?
Ha yok, öğretmenle. Bir daha konuşmadık canım.
Nasıl beraber alacağız?
Alırız. O bakacak, söyleyecek. Onun da vakti olursa tabii. O da öğretmen. Baba, çay içecek mi babacığım sen?
Güzel olmuş lan.
Ne yiyorsun çocuğa yaptığın şeyi? Allah Allah.
Var bir tane, iki tane daha var.
E olsun.
Tadına bakayım diye merak ettim. Tadı bine inmiş bak çikolata. Hayret. Tadı bine inmiş bak. Halbuki ortaya üstüne koydum ben bunu.
İyi.
Çakı sen de istiyor musun?
Ayşe abiye kek yapmış o. Çok güzel. <laughs> Acıktın mı babacığım sen?
Yani yiyor değil mi? Hı? Şunu oraya koy.
Çay içecek mi? Sıcak babacığım.
Sıcak içemez onu.
Biliyorum canım. Sıcak babacığım. Çay içecek mi babacığım? Ama sıcak.
Aa, annem aa.
Sıcak babacığım. Sıcak. Sonra tamam mı?
Soğusun vereceğim.
Birazdan soğusun vereceğim. Tamam mı babacığım? Sıcak babacığım sıcak. Canım babam.
Hı hı, çay da çok güzel olmuş.
Yetme bakalım be.
Hı hı.
Babacığım.
Perşembe gelebilirim. Perşembe yapacaksanız.
Aa, ben telefon açacak.
Cuma yapacaksanız gelmem.
Ha, Perşembe gelebilirim diyor.
Ben telefonu unuttum ya.
Hı.
Açacaktım. Kadın aradı dedik kaldı. Unuttum. Ayşe'yi arayacağım.
Canım babam. Ben sana birazdan çay vereceğim. Tamam mı babacığım?
Ha, bak kurudun gördün mü? Biraz daha kurudun mu tamam işin.
Anne bardak getirdi mi bana da?
Getirmedim mi?
Canım babam.
Canım abi. Bu boş boş çekiyorum, bir şey yapmıyor ki. Çektiğin yeter canım.
Yapmasın canım. Hayır, yakın olmasını da seviyorlar oğlum.
Bir dakika 2 dakika yeter. E tamam da 15-20 dakika ne yapacak? 5 1 dakika 2 dakika olsun ya.
Ya 3